Aha! Zeliş'in kamyonu. Durmuş! Lan!
Ne var lan?
Gel buraya!
Ey.
Bana bak la! Sarı kafa mıydı o Zeliş'in yanındaki?
Zeliş'tü sarı kafanın yanındaki. Ya şu bakış açını biraz değiştir ya. Şu vizyonunu biraz genişlet.
Ula Zeliş sarı kafayla nereye gidebilir ya?
Yanlış. Sarı kafa Zeliş'le nereye gideyim?
Ula kafamızı yaktığına durmuş. Ne fark eder? Söyle gitsin işte. Vallahi babamı dövdürürüm ha seni. Nereye gidiler?
Şehre inilermiş. Mühim işleri varmış.
Ne sırrı diyeyim lan yüzüme karşı? Muşmula gibi. Vallahi bir tane patlatırım ha. Oğlum bunların şehirde ne işi varmış? Adam gibi söyle.
Bilemeyeceğim artık. Belki bir takım yalanları ortaya çıkarmaya gidiyorlardır.
Ne yalan ula? Ne yalan ula?
Ne bileyim anlamayayım ki. Ben bunu hiç anlamayayım zaten. Kafası başka türlü çalışıyor. Bana bak la. Parasını verdin mi sen o sakızların? 5 tane aldın, 2 tane de döktün. 7. 10 tane yazayım veresiye defterine. Ula bu Zeliş'in hala sarı kafayla ne işi olabilir ya? Ne işi olabilir?
Ya bu kızdan korkulur be. <laughs> Şu işe bak, el kadar kız nasıl da koskoca obayı kandırmış. <laughs>
Ne bileyim ben. İki gözü iki çeşme ağladı, sızladı, aşığıydık dedi, sevdalıydık dedi.
Sen de koskoca adam inandın, he?
Ne yapayım? Kanıt mı sorayım ondan, belge mi isteyeyim? İnandım tabii.
<laughs> Ya bak, bizim Mehmet'in bir zamanlar aklı doluydu da kalbi hep boştu. Hande ile evlenmemek için düğünden kaçtı. Hatta o kadar istemiydi ki kendini uçurumdan aşağı attı. Sonra da kalktı, sizin kafanıza düştü. <laughs>
He.
Ya.
Biraz hızlandırsak mı acaba süreci? Ha? Bekleyeceğiz mi akşama kadar?
Sus ulan. Çok konuşma, adam yapsın işte işini güzel güzel.
Fotoğrafları biz bastık ama.
Ama ne?
Ama fotoğraflar anlaşmalı olduğumuz organizasyon şirketinden gelir bize.
Oo, su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Yandı bitti kül oldu.
Yanmadı. Yanmadı, izin vermem çünkü böyle bir şeye.
Bu organizasyon şirketi neredeymiş?
Söyleyeceğim.
Ne zaman?
Mehmet Efendi'nin gönlünde Hande mande yok değil.
Yok diyeyim. Sevmeyi, istemeyi. Sevmeyi geçtim. Evlenmemek için neler yaptı, neler yaptı da babası olacak o NATO kafa, NATO mermer, nankör Akif inadından dinlemedi çocuğu.
Biz ulanın günahını almışık ha. İdris Bey biz senin torunun bayağı günahını almışık. <laughs> Hey gidi.
Benim torunun günahını almak bu kadar komik değil ama sen bu Hande işini neden karıştırıp duruyorsun? He? Yoksa bizim oğlan Taşkıran'da bir güzele mi gönül verdi? O güzelin adı da Zeliş midir?
Efendim?
Hı. Yine nereye kayboldun kardeşim ya?
Oğlum düğünümü yapan organizasyon şirketindeyim.
Ne? Oğlum kafayı mı yedin sen? Bak çok daha kolay yollar var ölmek için.
Oğlum Hande herkesi bir zamanlar ona aşık olduğuma inandırmış. Öyle bir şey olmadığını ispatlamaya çalışıyorum.
Vay çakal. Kendim kaçtım diyemiyorsun. Onların bulmasını istiyorsun öyle mi?
Aynen öyle. İşte bakalım inşallah adım adım otele doğru gideceğiz. Kıvanç, şimdi kapatmam lazım benim, tamam mı? Hadi görüşürüz. <clears throat> Buldunuz mu görüntüleri?
Yani biz her gün onlarca organizasyon yapıyoruz. Yani her çifti arşivlememiz mümkün değil.
Düzgün konuş. Çift mift. Daha çift oldukları kanıtlanmadı. Sık boğaz etmeyin adamı, bırakın işini yapsın.
Ha evet buldum. Dediğiniz çiftin düğün organizasyonunu biz yapmışız.
Düğün mü?
Evet.
Düğün diye. Düğün diye bu adam. Düğün diye ha?
Duydum, ben de duydum ama sakin ol.
Evli misin ulan sen?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Kesin evlisin.
Ya sen niye her şeyin en kötüsünü düşünüyorsun? Ben evli olsam burada yüzük olmaz mıydı bak? Nerede yüzük? Var mı? Yok.
Ne bileyim ben nerede yüzük? Orasını sen bileceksin.
E tamam sen sakin ol. Hep beraber öğreneceğiz işte şimdi. Nerede yapılmış bu?
Düğün mü?
Dayı, düğün düğün deyip durma sen de gözünü seveyim ya. Söyle nerede yapılmış şu?
Ne diyor kız bunlar evlilik şirketinde? Düğün müğün mü edecekler yoksa?
Tövbe de.
Ben tövbe etmem. Ettiririm.
Ay iyi buldu bu lafları.
Sade iki kamufle ol dedik vallahi. Şu tipe bak. Ama bayağı yakışmış ha.
Yakışmış değil mi?
He.
Mehmet ağzında altın kaşıkla doğdu. Onun parayla pulla hiç işi olmadı. Sırtı kuş tüyü yataklardan başka döşek görmedi. Kuş sütü eksik sofralarda yiyip içti. Bir gün bir bakarsın Afrika'da bir köyde, safaride. Ertesi gün Avrupa'nın en işlek caddesinde alışverişte. Mehmet'i koyduğun yerde bulursan aşk olsun.
E biz de kovuyuk gönderik, dönüp geliyor gene. Gitmek bilmiyor ulan. Kök saldı sanki taşkırana.
Onun kök saldığı taşkıran değil, Zeliş'in kalbi.
Öyle mi?
Öyle. Şimdi yıkık dökük bir ahırda yaşamaktan rahatsız olmuyorsa demek ki seviyor. Hem de çok seviyor.
Çok mu değil?
Neredeler? Zeliş de yok, Mehmet de.
Yani çok garip. Daha sabah buradalardı.
Ne oldu peki? Zeliş tavuğa, Mehmet de eşeğe mi dönüştü? Ay, niye bağırıyor bu be?
Vallahi imkansız diyemeyeceğim çünkü bu köyde her şeyin olması çok mümkün. Ben en iyisi Mehmet'i arayayım. Hadi Mehmet aç şu telefonu hadi. Yok. Açmıyor. Ben en iyisi bir daha arayayım.
Bin kere arasan da açmayacak. Boşuna ümitlenme. Dünyama hoş geldin.
Yine ne işler çeviriyorsun Mehmet?
Uğur, bu sessizlik hiç hayra alamet değil. Kesin arkamızdan bir şey çeviriyorlar. Ne yapacağız Uğur ya?
Kız vallahi zengin yerleri buralar ha. Baksana şuraya. Deniz ayaklarının altında. Oh, eşiler vallahi ha.
Sakın. Sakın bak Mehmet. Bana bunu düğünümde yapma, tamam mı sakın?
Hande sen düğünündesin ama ben cenazemde gibiyim.
Hey sarı çizmeli. Şş.
Ha?
Hey sana diyeyim.
Ha?
Ne oldu? Bir duygusallaştın sen sanki.
Yo.
Düğün anıları mı canlandı yoksa?
Zeliş ben hiçbir şey hatırlamıyorum diyorum sana artık yeter.
İyi. Hatırlatacak birileri çıkar birazdan nasıl olsa.
Kız vallahi burası tam evlenecek yer ama. Ay ne diyeyim ya ben... Vallahi öyle demek istemedim kız.
Mehmet! Bak bakayım şuralara bir. Hatırlayayım mı bir şeyler?
Yo. Ne hatırlamam gerekiyor?
Cenazeni. Tövbe tövbe. Düğün halay malay bir şeyler hatırlamayın mı?
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ya ben aynada ilk kendimi gördüğümde kendimi hatırlamadım. Düğün müğün onları mı hatırlayacağım?
Sen hatırlamasan da seni hatırlayan birileri vardır elbet.